Nerede bunun odası? Acaba burası mı? Bu telefon Melis'in olabilir mi acaba?
Gönül? Ne işin var senin burada?
Şey, ben bir haber var mı diye soracaktım.
Bülent telefonu... Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hiç, yani Gönül şey için gelmiş.
Bir haber var mı diye gelmiştim.
Delirdin mi sen ya? Ne işin var benim yatak odamda?
Bak yanlış anladın. Ben buranın...
Neyi yanlış anlayacağım, neyi? Burası benim yatak odam. Bülent sen böyle bir şeye nasıl izin verirsin?
Feraye bir sakin olur musun?
Sakin olamam. Ya düşünsene Melis'le Yiğit sizi bu halde görürse neler düşünürler?
Hayır hayır, tamamen yanlış anladın beni.
Çık odamdan! Çık!
Ne oluyor ya?
Senin annemle babamın odasında ne işin var ya? Ya bu nasıl bir yüzsüzlük ya? Biz sana evimizin kapılarını açtık, evimizin, yatak odalarımızın değil.
Ben buraya yanlışlıkla girdim, tamam mı?
Doğru söylüyor kızım.
Ben de yedim, öyle mi? Ben de yedim. Annemle babamın yatak odasına yanlışlıkla girdin yani. Senin kızının yüzünden boşanma eşiğine kadar gelen annemle babamın, öyle mi?
Melis tamam.
Ya oyunlarınla kandırıp hasta numarasıyla sabaha kadar kendine baktırttığın adamın odasına girdin, öyle mi?
Ben babanı kandırmadım, tamam mı?
Ama evet, onların odasına girdim.
Ne yapıyorsun peki?
Seni arıyorum, seni. Senin odanı arıyordum, tamam mı?
Neden?
Çünkü kızımı kaçıran adam senin telefonuna ulaştı.
Yani?
Yani telefonunda bazı şeyler olabilir. İpuçları gibi mesela.
Sen benim telefonumu kurcalayacaktın öyle mi? Senin kızını ben mi kaçırdım be?
Kızım, hiç kimse öyle bir şey söylemiyor Melis.
Bu söylüyor ama. Bu söylüyor.
Melis! Yeter kızım.
O sümsük kızın benim umurumda değil, anladın mı? Senin de umurunda olsaydı bizim başımıza atmazdın zaten.
Melis! Kızım yeter. Hadi çık dışarı, çık.
Hayır, bu odadan çıkması gereken ben değilim. Bu kadın. Çık dışarı dedim. Defol git evimizden. Defol git diyorum evimizden. Çık diyorum sana.
Melis!
Bırak anne ya, bırak. Bunlar da zaten bu da kızı gibi. Düştükçe kalkıyorlar.
Ne diyorsun sen ya? Yoksa kızımı da böyle itip kakıyor muydun?
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Elime böyle fırsat geçtikçe yapıyordum biliyor musun? Ama bak kızın senin gibi değil. Böyle vurdukça geri dönüyor. Sen böyle külçe gibisin, sepet gibi kalıyorsun yerde.
Kızım, yapma. Bu laflar sana yakışıyor mu?
Zeynep'ten bu kadar nefret ediyorsan onun kaçırılmasında kesin bir payın var senin. Düşmanı uzakta aramamak lazım.
Sen benim evladımı nasıl suçlarsın ha? Çık odamdan çabuk, çık!
Eğer kızımın kaçırılmasında senin kızının parmağı varsa
Ee, varsa ne olur?
o zaman görürsün sen.
Şuna bak ya. Bir de beni tehdit ediyor. Sen kimi tehdit ediyorsun be?
Aa, Melis! Melis gel buraya, yeter ama.
Kızım.
Bülent sen de şu meseleyi çöz artık. Ya benim bu kadını bu evde görmeye tahammülüm kalmadı.
Aynen öyle. Defolup gitsinler evimizden.
Tamam sen de yürü artık, hadi sus. Yürü.